Envanter.
Aynen. Belli yazıyor. Aynı şekilde lastik. Detaylı
Evet.
Dengeyi bununla yapıyorsunuz.
Aynen, onunla ayar yaptık. Ona göre denk geliyor zaten. Hani evde de
Bu süreçte kamu kurumlarının, belediyelerin katkısı gerçekten çok önemli. Bu üretilen materyaller bizim arkadaşların acil servislerde, yoğun bakımlarda, numune alınan birimlerde vesaire önemli. Yani hastayla yüz yüze geldiğimiz yerlerde doğal olarak hasta öksürebilir, aksırabilir. Buradan aerosollar yayılabilir. Bunlar için hem yüzü, gözleri, burnu, ağız içini enfeksiyon buralardan bulaşıyor biliyorsunuz. Buralar için önemli bir koruyucu bariyer oluşturuyor. Bunların hastanelerimize dağıtılması önemli anlamda sağlık çalışanları için bir koruyuculuk oluşturacaktır. Belediyemize de bu anlamda teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar.
Vatandaşlarımıza sürekli mesajlar veriyoruz ama siz de buradan bir mesaj verecek olsak.
Vatandaşlarımıza söyleyeceğimiz, evet, Sağlık Bakanlığı'nın bu konudaki politikası gerçekten aslında biz bütün dünya tecrübesini göz önüne alarak Türkiye'de bir takım önlemler, öneriler gündeme getiriliyor. Burada sokak izolasyonu önemli. Çıkmak zorunda kalanlar mutlaka dış ortamlarda da maskelerini takmalı. Herhangi bir kuruma gittiğimiz zaman hastanelerimize veya başka kamu kurumlarına işimiz yani aciliyet çerçevesinde gittiğimiz yerlerde mutlaka maskelerimizi takalım, koruyucu siperlikleri takalım. Paranoya dönüştürmeyelim ama tedbiri asla elden bırakmayalım.
detaylı.
Evet.
Dengeyi bununla yapıyorsunuz.
Aynen, onunla ayar yaptık. Ona göre denk geliyor zaten. Hani evde de 3-5 siperlik isim neydi? 140
Sonra
Biz belediyemize
3B, 3B platformu var, evet, oradan bilgimiz var.
Platformu.
Ama biz şu an kendimiz belediye destek.
Anladım.
3-5 siperlik isim neydi?
Gaziosmanpaşa Belediyesi'nde Robocop projesi kapsamında kodlama eğitimi vermekteyiz. Tabii ki bu yaşanan süreç kapsamında eğitimlerimize ara verdik. Ve Belediye Başkanımız Sayın Hasan Tahsin Usta'nın talimatıyla bilgi evlerindeki 3 boyutlu yazıcılarımızı sağlık çalışanlarımıza destek amaçlı kullanmak istedik. Bu kapsamda 3 boyutlu maske üretimi yapıyoruz. Sağlık çalışanlarımız için siperlik üretiyoruz. Günde ortalama 100 adet siperlik üretiyoruz. 24 saat çalışma esasına dayanarak. 3 boyutlu maskemizin tasarımı bu şekilde. Buna bir asetat yardımıyla siperlik yapmış oluyoruz. Örnek.
Hocam üzerinde bir mesaj var. Sağlık çalışanlarımıza da gösterin.
Şimdi üzerindeki mesajımız şu şekilde.
Yakından şöyle.
Sağlık çalışanlarımız yazıyor burada. Burada sizi seviyoruz. Sağlık çalışanlarımız şu an bizler için büyük bir fedakarlık yapmakta. Biz de onlara bu kapsamda destek vermek için onlara moral olsun diye bu şekilde bir yazı yazdık. Burada bir de belediyemizin bir yazısı var. Gaziosmanpaşa Belediyesi. Çünkü bize bu projede belediyemiz çok katkı sağladı. Her türlü desteği verdiler. Bu şekilde günlük ortalama 100 adet maske üretimi yapıyoruz. İç kısmı dediğimiz gibi pürüzsüz olması. Mesela burada pürüz varsa bile biz burayı zımparalıyoruz.
Hı hı.
Bir de zaten o dediğimiz
Mesela bunu oradan şeylere verebiliyorsun sen.
modeli evet ayarlayabiliyoruz oradan.
Yani şunun genişliğini biraz daha yüksek yapmakta fayda var.
O zaman
Evet, uzun süre. Mesela bunu en az 4 saat 6 saat çıkarmadan çalışıyor. Tulumla bilmem neyle. Dolayısıyla şey yapıyor. Bir süre sonra acı vermeye başlıyor. İyi.
Değil mi? Çıkarıyorsunuz, evet. Şimdi biz de ben aynı zamanda Doktorlar Derneği Genel Sekreteriyim. Uluslararası Doktorlar Derneği. Biz de üretiyoruz bunları. Biz de 3D üretiyoruz.
Ha, doğru.
Fakat bu süreçte okullar ve eğitimler tatil olduğu için
Yazıcılarımızı.
yazıcılarımızla sağlık.